Ya vallahi bu insanları anlamak mümkün değildir ya. Ya kardeşim, ben anlamıyorum. Vatandaş. Vatandaş dediğin zaman ne anlarsın? Böyle. Vatan ve de taş. Yani vatanın bir taşı, bir toprağı da çok önemlidir. Maalesef bizim bu son zamanlarda mecliste vuku bulunan bu konulara çok dikkat edilmiyor. Niye ki ne? Nedendir? Niçindir? Kimdir? Necidir? Bakıyorsun adam oradan kolunu kaldırmış. Neye kaldırdın dediği zaman vallahi başkan orada camı bir pencerenin orası açılmıştır. Ceyran yapırdır, orayı bir kapattırabilir misin? Ya sen meclise neye gittin be? Huzursuz, be sükunetsiz, be ne diyeyim? İşte kardeşim vallahi nereye bakıyorsan bak, her taraf sıkıntılı. Üste bakırsan bıyık, alta bakırsan sakal. Ya gel işin içinden çık. Yani şurada şu yani 650 tane milletvekili vardır. Vardır yani. Yok değildir. 650 milletvekili. Bereket versin. Sürüsüne bereket diyelim de. Yanlış anlama. Ya siz de her şeyi yanlış anlıyorsunuz. Şimdi bağırıp çağıracaksınız. Ya yani sürüsüne 650 sürüsüne yani şimdi ben sizi koyun zannettim. Ya ayıptır, ayıptır. Bunu nasıl kendinize yakıştırıyorsunuz anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Şimdi şu konulara bir bakar mısınız? Kaldır elini, indir elini, kaldır elini, indir elini. Ne? Yani sizi oraya kaldır elini, indir elini, kaldır elini, indir aşağı mı gönderdik? Size orada biraz Türk milletine, Türk halkına, Türk insanına, Türk toplumuna faydalı olasınız diye gönderdik. Öyle değil. Yoksa ben yanılıyor muyum? O zaman yanılmıyorsam, şimdi bana oradan bazıları he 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 diyor. Ulan ne he he? He he de nedir? Biraz düzgün konuşsana sen. Sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmişsin. Sen Ankara'da başkenttesin. Lan sen beşik ya la havle ve la ve kaddi ve haddi ve sana kaddana vallahina ve sana kaddana. Ayva. Ya kardeşim bakın vallahi siz bir acayip garip insanlarsınız. Niye garip insanlarsınız? Hem garip hem kurip. Bu ne demektir? Gariplik yani cahil. Cahil insan ya cahildir. Cahil garip nedir? Cahildir. Allah Allah. Nereden çıktı bu da benim ağzımdan? Garip nasıl cahil olabilir? Ya neyse pardon. Değiştiriverelim. Ya şimdi Meclis sizin babanızın sandalyesidir. Durmadan orada oturuyorsunuz, keyfi alem yapıyorsunuz. Halk burada sıkıntılı, perişan. Ya biraz insaf, insaf o. Yani insaf ya. Nedir sizin bu derdiniz? Nedir, nedir? Biraz halka bakın, vatandaşa bakın, derdini anlayın. Ya bugün varsınız, yarın yoksunuz. E vallahi yoksunuz, bugün varsınız, yarın yoksunuz. Yani ne olacak işte? Sonuçta halk sizi seçmez. Millet sizi seçmez. E ne olur siz kendi başınıza o zaman halay çekersiniz. <laughs> Halay. Yani oynarsınız demek istedim ha. Oynayın. Suç da değildir ki oynamak. Yani suç mudur? Hayır. Oynarsınız da halay da çekersiniz. Baş barda oynarsınız. Oynayın. Nasıl olsa her taraf size. Baktım biz. Ya bakın biraz vatandaşın halini düşünün. Ya vallahi yoruyorsunuz bizi ya. Yoruyorsunuz, yoruyorsunuz. Haberleri bekliyoruz. Her tarafa bakıyoruz, medyaya bakıyoruz. Yoruyorsunuz bizi. Ya kendinize gelin ya. Vallahi kendinize gelin ya. Ah, tuzum kuru diyorsun ha. Tuzum kuru. Bak. E tamam da yarın ne olacaksın? Tuzun ıslanmaz mı? Islanır, ıslanır. Vallahi ıslanır. Sen bu memleketi hala öğrenmemişsen, senin o tuz kuru olduğu tuz da ıslanır. Onun için aklınızı başınıza devşirin ve bu halka, bu millete birazcık el uzatın ya. Elinizi verin, korkmayın ya, elinizi verin. Elinizi verin de oraya kolunuzu mı veriyorsunuz? Yok, elinizi. Elinizi verin de biraz insaf edin de şu yani vatandaşı biraz düşünün. Hayat pahalılığı almış başını götürüyor. Bir yere giremiyorsun. Nereye giriyorsun? Hangisine giriyorsun? <laughs> Ya ben şaştım. Geçen hafta komparatif denilen bir yere gittim. Oradan 1 kilo sıvı yağ aldım. Ne kadardır bilir misin? 35 hiçbir şey. Ulan dedim vallahi iyidir. Aradan 3-4 gün geçti, dedim gidip bir tane daha alayım bari. Hani olur ya biter. Ulan gittim bir sefer, vay anam vay. Hiçbir yerde yok. Ha. Diğerleri vardır 5 kiloluklar, fakat 1 kiloluklar yok. Oradaki çalışana dedim ki ya burada hiç 1 kiloluk yağ yoktur.
Kaç tane istiyorsan emice? E dedim, kaç tane istiyorsun? Bir tane istiyorum. Tamam, dur ben sana getireyim. İndi depoya. Depoya indi, nedir bilir misin getirdi? Ne kadardır dedim? 74 lira. Ya dedim, sen ne diyorsun ya? Ya daha 2-3 gün olmadan 35 liraya aldık. Şimdi birdenbire yani iki mislini nasıl çıktı ya? Her neyse, olur. Olur. Zavallı rahmetli Ecevit'e hep suçu bulurlar. Yok öyledir de yok depolara falan filandır da hepsi kendileri yapıyorlar zavallı şeye Ecevit'e lafı yapıştırırlar. Ya olmaz olmaz, yazıktır, günahtır bu vatandaşa, bu halka günahtır ya, biraz kendinize gelin ya. Nedir yani, nedir nedir nedir, derdiniz nedir? Söyleyin ya, derdiniz nedir, söyleyin. Ya biz sizden bir şey istemiyoruz ya. Biz zaten görevimizi yaptık. Size oy verdik, değil mi? Öyle değil mi? E, öyledir. E ya siz de birazcık bizi görün ya. Sizin maaşınızdan bir şey istemiyoruz. Biz kendi vergilerimizden bize düşecek biraz emekliye bir şeyler. İşte dediğim gibi bir de işçi sınıfına. Değil mi? Ondan sonra ona buna biraz yardımcı olun. E yok. Ne elde var ne avuçta var deyip giderler. Böyle nedir ya? Ama olmaz ki. E olmaz ki, bu nasıl devran dönecek? Bu hayat nasıl böyle yani nefes alarak hal ve hareketine müsaade edip de ona göre yön verip adımlarını atacak? Bu kınız, bu iş. Yani nedir ya, nedir? Ondan dolayı vallahi bilemiyoruz. Oh, of. Trabzon'a of kazası değil. Lo içimdeki of. Lo içimdeki of. Lo içimdeki of. Orhan Saykal.